Merhaba arkadaşlar. Videolarımızdan gelen yorumlarda bir 2, 3 defa 2-3 arkadaşın yolladı. Bir de merak edilen bir konu. NÖTR çarpar mı? NÖTR çarpar mı dediğimiz zaman nötr eğer arkadaşlar bakın burada 3 fazımız var. R, S, T, M, P. Bu nötr. M, P nötr oluyor. Burada 3 faz. R, S, T fazı. Bir de yukarıda lambamız var. Şimdi nötr şu durumda çarpmaz. Mesela ben elimi değdirirsem çarpmaz. Eğer dengeli bir hat varsa, ama şu 3 faz çarpar. 3 fazlar arası 380 volt, faz nötr arası 220 volt. Fakat şimdi ben bunu bir bakın devre kuruyorum. Devreyi şöyle kurdum. Fazı aldım lambama. Lambama görüyorsunuz. Lambadan kırmızı ucu nötr olarak göstereyim. Lambadan aldım nötre. Şimdi şuradan bakın faz geliyor lambaya, lambanın dönüşü nötre. Şurada artık bütün devre faz oluyor arkadaşlar. Bakın fazdan lambaya, lambanın çıkışından nötre gelmişim. Şu kablo görüyorsunuz. Şu da benim faz kablosu. Şimdi devreyi izlediğimiz zaman bakın fazdan T fazından çıkan lambaya gelmiş, lambadan nötre gelmiş. Bu durumda çalışma esnasında biz diyemeyiz ki burada nötrdür çarpmaz diyemem. Diyemem. Niye? Çünkü devreyi tamamlandığı anda akım şu devrenin komplesini tamamlar, nötre gelir. Nötre geldiği için bütün devre faz olarak tamamlar. Yani nötre içerisine şu uçtan prizden içeri girdiği andan sonraki kısım girdiği ana kadar artık devre bir faz devresidir. Bir 220 volt devresi. Siz nereden ölçerseniz ölçün lambanın çektiği gerilim, çalışma gerilimi 220 volttur, çarpar. Yani nötr çarpmaz deyip de devre çalışırken nötre dokunursa, şu kablo, şu kırmızı kabloya dokunursanız arkadaşlar, ha kırmızı kabloya şu faz kablosuna dokunmuşsunuz, fark etmiyor. Nötr hattı da devre açıkken sizi çarpar. Aynı faz ucundan farkı yok. Elektriğe maruz kalırsınız. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şunu anlayacağız. Kapalı bir elektrik devresinde faz ve nötr aynı akımı taşıdığı için tehlike arz ediyor. Ampermetreyi nötrün şu arasına bağlarsanız da akım ölçerim. Şuradan ya bağlarsanız da akım ölçerim. Yani tehlikeli bir akım var demektir. Bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Kolay gelsin. Şöyle diyelim, bakın çalıştırdığımız anda Çalıştırdığımız anda lambamız yanıyor. Yani lamba yandığı için elektrik devresi devresini tamamlıyor. Ben diyemem şu an şuraya dokunursam elektrik çarpmaz diyemem arkadaşlar. Diyemediğim için de bütün devre bir elektrik devresidir. Dikkat etmem gerekiyor. Siz de dikkat edin. İyi çalışmalar.